1665 yazı. Korkunç veba Londra bölgesini kasıp kavuruyor. Yalnızca birkaç ayda ölü sayısı 70 bine kadar çıkıyor. Londralılar ve çevre halkı bulabildikleri tüm imkanlarla şehri terk ediyorlar. Cambridge Üniversitesi dersliklerini kapatmak ve öğrencileri ile profesörleri evlerine göndermek zorunda kalıyor. Bu öğrencilerden biri 22 yaşındaki genç Isaac Newton'dur ve Woolsthorpe'daki memleketinde 2 yıl sürecek zorunlu tatillerini geçirecektir. Bilim tarihindeki en verimli ve bereketli tatiller. Bu aylar boyunca Newton, ışığın doğası üzerine, evrensel çekim üzerine ve akışlar yöntemi üzerine dahiyane fikirlerini zihninde şekillendirecek, deneylere tabi tutacak ve tam manasıyla geliştirecek. 1666 yılının başlarında böyle bir prizma ve odasının pencere panjurundaki küçük bir delikten yararlanarak güneş ışığının spektrumdaki renklerin bir karışımı olduğunu deneysel olarak ispatlayacak. Işık üzerine gerçekleştirdiği bu çalışmalar, kendisini mercek yerine ayna kullanan, bu sayede renklerin saçılmasını ve kromatik sapmayı engelleyen çok daha kısa yeni bir teleskop modeli geliştirmeye yönlendirecektir. Bu teleskop modeli günümüzde astronomik gözlemevleri ve birçok astronomi meraklısı tarafından kullanılmaktadır. İşte bu teleskop Newton'a hem ilk uluslararası şöhretini getirecek hem de onun Kraliyet Cemiyeti'ne kabulünü sağlayacak. 1672'de ışığın renk teorisini yayınlayacak. Ancak Woolsthorpe'daki huzurlu ve zorunlu tatillerine geri dönecek olursak, Newton'un aklını yeni bir düşünce meşgul etmeye başlar. Bu düşünce elmalarla ve ayla yakından ilişkilidir.
Bir elmanın yere düşmesini sağlayan kuvvet, ayı dünya etrafındaki yörüngesinde tutan kuvvetle birebir aynıdır. Aslına bakılırsa ay da sürekli olarak dünyaya doğru düşmektedir. Dönemin dünya yarıçapı ve aya olan mesafe ölçümleriyle genç Newton bu düşme hızını son derece hassas bir şekilde hesaplamıştır. Bu, saniyede bir inçin 20'de biri kadar bir değerdi. Bu düşüş gerçekleşmeseydi, eylemsizlik ilkesi gereği ay yörüngesinden düz bir çizgi halinde sapacaktı ki bu da birçok sürücünün bir virajı aşırı hızla dönerken yaşadığı bir durumdur. Newton, evrensel çekim yasasını keşfetmişti. Evrendeki en küçük nesnelerden tutun, gezegenlere ve hatta kuyruklu yıldızlara kadar tüm cisimlerin hareketini açıklayan temel bir yasa. İki cismin birbirini çekme kuvveti, kütlelerinin çarpımıyla doğrudan orantılıyken, aralarındaki mesafenin karesiyle ise ters orantılıdır. Bu dahiyane fikirlerin tarihin en meşhur bilim kitabı olan Doğa Felsefesinin Matematiksel İlkeleri adlı eserde kamuoyuna açıklanması için 20 yıldan fazla bir süre geçmesi gerekecek. O dönemde fizik, doğa felsefesi olarak isimlendiriliyordu. Dolayısıyla başlık şimdiki dile çevrildiğinde fiziğin matematiksel prensipleri şeklinde olurdu. Principia'nın 3 cildinde Newton, yalnızca evrensel çekim yasasını değil, aynı zamanda cisimlerin hareketini ve onlara etki eden kuvvetleri belirleyen meşhur Newton yasalarını da detaylıca ortaya koyar. Newton ve 300 yılı aşkın süredir tüm fizikçilerin en farklı alanlara uygulayacağı yasalar. Cisimlerin düşüşü, çarpışmalar, sesin yayılması, mermiler. Şüphesiz Newton uzay yarışının ilk adımının yazarıdır. Onun keşfettiği yasalar, insanın Ay'a ayak basmasını, Mars ve Venüs'e uzay aracı göndermesini, Jüpiter, Satürn, Neptün ve Uranüs gibi dış gezegenleri keşfetmesini sağlamıştır. Apollo 11 mürettebatından birinin Ay'a gitmek üzere dünya yörüngesinden ayrılırken şimdi bize Newton rehberlik ediyor demesi hiç de garip değil. Ancak uydu üzerinden televizyon izlemek ya da sadece cep telefonuyla konuşmak gibi günlük yaşamın bu sıradan olayları bugün Isaac Newton'un sayesinde mümkün olmaktadır. Tüm tevazuya rağmen, dünyaya nasıl göründüğümden emin değilim ama kendime göre ben sadece deniz kenarında oynayan bir çocuk gibiydim. Ara sıra daha pürüzsüz bir çakıl taşı ya da her zamankinden daha güzel bir deniz kabuğu bulmanın keyfini çıkarırdım. Oysa hakikatin o engin okyanusu henüz keşfedilmemiş bir şekilde önümde uzanıyordu. Dünya sistemini keşfetme ayrıcalığına sahip olan insan sayısı ise gerçekten de çok azdır. Ancak Newton, mekanik ve cisimlerin hareketi üzerine olan fikirlerini geliştirebilmek için Cambridge'e geldiğinde hali hazırda bulduğundan çok daha güçlü bir matematiğe ihtiyaç duydu.
Woolsthorpe'da geçirdiği 18 aylık zorunlu tatili esnasında bile Newton, sadece bununla bile onu matematik tarihine geçirecek bir katkıda bulunmuştur. Daha sonra Newton binomu olarak adlandırılacak olan şeydi bu. Newton binomu, A artı B'nin en ince kuvveti gibi ifadelerin üslerinin açılımlarıyla ilgili bir konudur. A artı B'nin ardışık tam sayı kuvvetlerinin katsayılarına bakarsak, A artı B üssü 1, A artı B kare, A artı B üzeri 3, A artı B üzeri 4. Newton'dan birkaç yıl önce Pascal'ın da gözlemlediği gibi katsayıların bir üçgen oluşturduğunu fark edeceğiz. Bu üçgende her terim, aranan terimin solunda ve sağında bulunan bir önceki sıradaki iki terimin toplamı olarak karşımıza çıkmaktadır. Herhangi bir n tam sayısı üssü için genel bir formül bulmak oldukça kolaydır. Ancak Newton bu formülü kesirli ve negatif üslere genişleterek hesap makineleri icat edilmeden tam 300 yıl önce yaklaşık hesaplamaları son derece basit bir şekilde yapmak için muazzam derecede güçlü bir yöntem geliştirmiştir. Bu yöntem Newton'a 17. yüzyılın ortalarındaki matematiğin üç büyük sorununu ele almasında çok yardımcı olacaktır. Maksimum ve minimum problemleri. Bir eğriye kayak problemi ve bir eğrinin altında kalan alanı hesaplama sorunu, başka bir deyişle kuadratür problemi. Fakat bu konulara değinmeden önce Manş Denizi'nin öteki tarafına kısa bir yolculuk yapalım. Paris, 1672 baharı. Güneş Kralı'nın sarayında sanatsal, edebi ve bilimsel ortam tam bir kaynama noktasında. Mainz elektörünün hizmetinde görevli genç bir Alman avukat ve diplomat bu atmosferden oldukça etkilenecek. Bu kişi Gottfried Wilhelm Leibniz'ten başkası değil. Christian Huygens'in rehberliğinde matematiğin harikalar dünyasına adım atacak ve burada göz kamaştırıcı bir başarı sergileyecek. 1676 senesinde Newton, ona kesirli ve negatif kuvvetler için olan binom formülünü mektup aracılığıyla iletecek. Her ikisi de farklı yöntemlerle ve ayrı ayrı çalışarak Newton daha önce kendi bulgularını yayınlamadan, Leibniz ise birkaç yıl sonra ama daha erken yayımlayarak matematiğin ve diğer tüm bilimlerin tarihinde devrim niteliğinde en güçlü ve evrensel araç olan diferansiyel ve integral hesabı geliştirecekler.
Ve her şey bir eğriye genel olarak teğet problemi hesaplama sorunuyla yüzleşmekle ortaya çıkıyor. İkisi de matematiksel analizin temel taşı olan türev fikriyle doğrudan karşılaşacaklar. Çekici fırlatan bir sporcu bu sorunu içgüdüsel olarak çözmektedir. Çekicin ucunun çizdiği dairesel yolu izleyen ağırlık o daireye teğet bir doğrultuda ilerleyerek ayrılır. Bir uzay aracı Mars'a gitmek için dünya yörüngesini terk ettiğinde de aynı şeyi yapar. Teğet problemi tüm uzay uçuşlarının her zaman temel sorunu olmuş ve her daim de öyle kalacaktır. Türev ise bu sorunun çözümüdür. Herhangi bir dağ yolunda böyle bir işaretle karşılaşmamız çok muhtemeldir. Bu bize yolun belirli bir kesitindeki eğimi ne kadar olduğunu gösterir. %30'luk bir eğime sahip bir yokuş, yatay olarak her 100 metre ilerlediğimizde 30 metre yükseldiğimiz anlamına gelmektedir. Eğer yolun eğimi sabitse o zaman bunu hesaplamakta pek de bir zorlukla karşılaşmayız. Sadece yükseldiğimiz metreleri yatayda ilerlediğimiz metrelerle oranlamak yeterlidir. Peki, eğimin sürekli olarak değiştiği böyle bir yolda tam olarak neler olur? Yaklaşık eğimi hesaplamak için rotanın üzerinde iki nokta seçip bunları bir kesen doğruyla birleştirebiliriz. Doğru, yola oldukça iyi bir şekilde yakınlaşacak ve eğimi de yaklaşık olarak yolun eğimiyle benzer bir hal alacaktır. Bu kesen doğrunun eğimi, oluşturduğu üçgenin dikey kenarının yatay kenarına bölümü olarak hesaplanır. Eğer dikey ve yatay kenarlara sırasıyla delta y ve delta x adını verirsek, o zaman eğim delta y'nin delta x'e bölünmesiyle elde edilen oran olacaktır. İkinci nokta birinciye ne kadar yakın olursa, yolun gerçek eğimi kesen doğrunun eğimiyle o kadar daha uyumlu olacaktır. İkinci noktayı birinci noktaya doğru hareket ettirirsek, öyle ki ikisi arasındaki mesafe gitgide küçülür, bu durumda kesen doğru da o noktadaki eğriye teğet olana giderek daha da fazla yaklaşacaktır. Bu kesen doğruların eğimlerini ölçen sayılar kendi limitleri olacak somut bir sayıya doğru yaklaşma eğilimindedir. Bu sayı o spesifik noktadaki yolun gerçek eğimini belirleyecektir. Başka bir deyişle matematiksel terimlerle ifade edecek olursak, bir eğriye belirli bir noktada çizilen teğet doğrusunun eğimi, delta x'in sıfıra yaklaşması durumunda delta y bölü delta x oranının limiti olarak açıklanır.
Bu limit eğrinin ilgili noktadaki türevinin tam kendisidir. Leibniz gibi böyle göstereceğiz. Trigonometri terimlerini kullanarak ifade edecek olursak, türev incelenen noktadaki eğriye çizilen teğet doğrunun yatay eksenle oluşturduğu alfa açısının tanjantının değeridir. Eğer yol yokuş yukarı çıkıyorsa, türev yani eğim pozitif bir değer alacaktır. Eğer düz bir çizgi ise bu değer sıfır olacak, şayet inişli bir yol ise eğim negatif bir sayıya dönüşecektir. Bir fonksiyonun grafiği aslında bir yolun profiline oldukça benzemektedir. Aslında Newton eğrileri akışkanlar olarak hayal ediyordu. Bu da akan şey anlamına gelir, yani belirli bir zaman diliminde hareket eden bir noktanın çizdiği bir çizgi gibi. Türevi akışlar olarak isimlendirdi. Leibniz de fonksiyon kavramını günümüzde anladığımız gibi kullanmıyordu. Kendisine göre ise bir eğri sonsuz sayıda ve aynı zamanda sonsuz derecede küçük düz segmentlerden meydana geliyordu. Bunların her birinde y üssünün diferansiyeli türev m ile x'in diferansiyelinin çarpımına eşittir. Diferansiyel hesabın temel fikri olan türeve hemen hemen aynı zamanda varmalarına rağmen benimsedikleri yaklaşımlar birbirinden tamamen farklıydı. Ancak Newton ve Leibniz, matematik tarihinde yaşanmış olan en talihsiz anlaşmazlıklardan birinin, yani kalkülüsün babalığı tartışmasının başlıca aktörleri haline geleceklerdir. İki taraftan da intihal suçlamaları ve hakaretlerle giderek kızışan bu hararetli tartışma, İngiliz matematiği ile kıta matematiği arasındaki bağın yaklaşık 200 yıl boyunca kopmasına neden olacaktır. Türev fikri sayesinde o zamana dek çözülememiş iki zorlu problem artık herhangi bir lise öğrencisinin dahi kolayca üstesinden gelebileceği basit rutinler haline geldi. Fakat onlar sadece bu problemleri çözmekle kalmamış, aynı zamanda en farklı alanlardaki en çeşitli olguları incelemek için gerekli araçları sunarak modern bilimin kapılarını ardına kadar aralamışlardı. Ama 17. yüzyıl sonuna dönelim. Hala çözülmesi gereken ciddi bir problem var. O da kuadratürler. Yani eğrilerle sınırlı bir şeklin alanı nasıl hesaplanır? İlginçtir ki bu sorun Arşimet tarafından 2000 yıl önce zaten çözülmüştü. Kepler, Fermat ve Descartes de sayısız eğrilerle sınırlı şeklin ve eğri cismin alanlarını ve hacimlerini bulmuşlardı.
Ancak herhangi bir eğriyle sınırlı alanı bulmak için genel bir yöntem gerekliydi. İşte bu genel yöntemi Newton ve Leibniz integral kavramı sayesinde keşfedeceklerdi. Bu mekanizma Arşimet'in kullandığına çok benziyor. Y eşittir fx fonksiyonu ile A ve B apsis noktaları arasındaki alanı hesaplamak için A, B segmentini daha küçük aralıklara bölmek yeterli olacaktır. Eğer tabanları bu aralıklar olan ve yükseklikleri grafiğe ulaşan dikdörtgenler çizersek, bu dikdörtgenlerin alanlarının toplamı eğri tarafından sınırlanan alandan yalnızca birazcık daha düşük olacaktır. Aralıkların sayısını süresiz olarak arttırırsak, her biri daha da küçülen uzunlukta olacak şekilde dikdörtgenlerin alanları toplamı eğrinin alanına her geçen gün daha da yakınlaşacaktır. Bu toplamların limiti aslında eğrinin çevirdiği alan olacaktır. Ve bu süreç herhangi bir sürekli eğri için işimize yarar. Jean Bernoulli bu toplamların limitine integral adını verdi ve Leibniz de günümüzde kullanmaya devam ettiğimiz gösterimi benimsedi. Ancak bu toplamları ve limitlerini hesaplamak eğriye göre karmaşık bir süreç olabilir. Leibniz ve Newton'un birbirinden bağımsız olarak ulaştığı dahiyane fikir, alan fonksiyonunu doğrudan incelemek ve alan fonksiyonunun türevinin eğrinin fonksiyonuyla örtüştüğünü belirlemekti. Leibniz ve Newton, diferansiyel ve integrasyonun birbirinin tersi işlemler olduğunu, yani aynı madalyonun iki yüzü olduğunu söyleyen, o zamandan beri kalkülüsün temel teoremi olarak adlandırılan şeyi keşfetmişlerdi. Newton, yaşamında Einstein'ın bu yüzyıldaki ününden bile daha büyük prestij ve sosyal tanınırlık elde etti. Krallar ve çok az sayıda soylu gibi Westminster Abbey'e gömüldü. Leibniz ise yalnız ve herkes tarafından terk edilmiş olarak öldü. Hanover'deki cenazesine sadece uşağı katıldı. Ayda yeterince uzakta bulunan iki krater onların dahiler olduğunu gösterir. Newton'unki Güney Kutbu'na yakın. Leibniz'inki ekvator yakınında, ayın uzak yüzünde. Kesinlikle Newton'un dediği gibi ikisi de diğer insanlardan daha uzağa görmüştü. Doğru, devlerin omuzlarında durmuşlardı. Galileo, Kepler, Fermat, Descartes ve Varro. Ama sadece iki dahinin bakışı bu kadar uzağa görebildi.